İvana, çok teşekkür ediyorum sana. Artık erkek kadın demeden hepimiz güzelliğimize dikkat ediyoruz. Peki son zamanlarda neler yapılıyor? Bu sorunun yanıtını alacağız. Bunun için de stüdyomuzda Zeynep Hanım'ı ağırlıyoruz. Nasılsınız Zeynep Hanım?
Teşekkür ederim. Davetiniz için de teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Bizlerdeyiz. Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Biraz sizi tanıyalım, sonra röportajımıza devam edelim.
Evet, ben Zeynep Gezer. yirmi dört yıldır güzellik bölümümüz var. E, kuaför bölümümüz de var. Bu sektörde uzun yıllardır varız.
Peki nasıl başladı hikayeniz? Yani çocuk yaşta edindiğiniz bir meslek mi oldu yoksa sonradan mı kazandınız? Bu hikayeyi sizden dinlemek istiyoruz.
E, yani çocukken işte böyle çocuk saçları yaparak, oyuncaklarımızın saçlarını yaparak başladık. Daha sonra da mesleğimiz oldu.
Hı hı.
Daha sonra da her dakika bir şeyler eklemek istedik. Güzellik bölümümüzü geliştirdik.
Tabii Zeynep Hanım, şimdi aslında biz hem kuaförü hem güzellik hizmetini çok fazla aynı çatı altında görmeyiz. Bunun bir sebebi var mıydı?
Evet, gelen müşterilerim benim çok uzun yıllardır bize gelen müşterilerimiz. Zeynep'ciğim bunu da eklesen sen yaparsın, güzel yaparsın diyerek beni hep böyle teşvik ettiler. Çok şükür yaptığımız bölümlerimizin de hepsi çok iyi olduğu için bir tane daha, bir tane daha derken şimdi lazerimizi de ekledik. Çok güzel sonuçlarımız var.
Hı hı.
Protez tırnak, kalıcı makyaj, saç bölümü derken böyle ilerliyoruz.
Her şey aslında güzellikle ilgili düşündüğümüz her şey, aklımıza gelen her şey var.
Evet, tepeden tırnağa artık bizim salonumuzdan çıkabiliyor gelenler.
Peki dönelim lazere. Aslında çok önemli konulardan bir tanesi. Çünkü birçoğumuz lazer epilasyon yaptırıyoruz fakat kötü sonuçlar da doğurabiliyor.
Evet, sonuç alamıyoruz e, ya da çok uzun süre gidiyor, yanmalar olabiliyor. Şu an buz lazer kullanıyoruz biz, son teknoloji.
Hı hı.
E, hem hızlı sonuç alıyoruz hem de herhangi bir riski olmuyor.
Tabii Zeynep Hanım, şu anda yaz sezonu, bronzlaştı hanımlar. E, dolayısıyla buz lazer şu anda da kullanılabilir mi?
Evet, bizim salonumuzdaki dört mevsim yapılabilen lazer. E, bronzlaşmışken de sadece o gün lazer yapıldığı gün bronzlaşılmıyor. O kadar güneşe çıkılmıyor.
Hı hı.
O kadar.
Peki gelelim müşteri kitlenize. Tabii ki hem kadın hem erkekler var. Erkekler neleri tercih ediyor peki?
Evet. Şu an lazer de çok etkili. Randevu sistemiyle erkeklere de hizmet veriyoruz.
Hı hı.
E, lazer şu an sonuçlanıyor.
Tabii randevu sisteminde kadın erkek rahatlıkla da ağırlıyorsunuz.
Rahatlıkla olabiliyor, ağırlıyoruz, evet.
Şimdi çocuk yaşta başladınız mesleğinize. Tabii ki o çıtaya bir şeyler katarak geldiniz.
Çok şükür, evet.
O geçen süreci biraz paylaşabilir misiniz bizimle?
Ee, yani yenilikler ekleyerek, güzel e, hedeflerimiz olarak bu yola geldik. İnşallah bundan sonra daha da iyi olur.
Peki var mı hedefleriniz, eklemek istedikleriniz?
Şubeleşmek çok istiyoruz. Allah kısmet ederse o şekilde ilerlemek istiyoruz.
Şubeleşeceksiniz. Şu anda peki nerede yer alıyor güzellik merkeziniz?
İstanbul Zeytinburnu, merkezi bir yerdeyiz. Herkesi bekleriz.
Rahatlıkla ulaşılabilir bir konumda.
Evet, çok kolay.
Bunun dışında neler yapmak istiyorsunuz? Ekleyeceğiniz herhangi bir sistem veya bir cihaz olacak mı?
Her gün bir şeyler ekleniyor bizim mesleğimizde. Çok yenilikler, her gün bir şeyler oluyor. Şimdi de zayıflama makinesi istiyoruz kısmetse.
Hı hı, bölgesel incelme için.
Onu eklemek istiyoruz. Bölgesel incelme.
Ee, inşallah o da olur.
Peki e, gelelim yapmış olduğunuz işin detaylarına. Şimdi aslında kalıcı makyajdan bahsettik. Siz burada kullandığınız tekniklerle de ön plana çıkıyorsunuz.
Evet, evet. Bizim yaptığımız kaş birazcık e, tabii herkesin kendine göre sistemleri var ama biz altın oran kullanarak yapıyoruz. Yani kişinin yüz şekline göre, yüzdeki kaslarına göre aldığımız bir ölçüyle yapıyoruz. Bu sayede daha doğal oluyor. Kullanımı da daha kolay oluyor.
Tabii pandemide sürekli maske kullandığımız için aslında hem dudakta hem kaşta e, kalıcı makyajı çok tercih ediyoruz.
Kalıcı makyaj. Evet, evet. Kalıcı makyaj tercih ediliyor. Yani insanlar sabah uyandığında ekstra bir vakit de harcamak istemediği için kalıcı makyaj çok şu anda revaçta.
Hı hı. Şimdi çok fazla güzellik merkezi var e, ve bizim tercihlerimiz de her geçen gün artıyor. Özellikle de sosyal medyanın gücüyle de çok sayıda güzellik merkezi açılıyor. Sizin farklılıklarınız neler?
Ee, Bizim yaptığımız ürünler, işçilik birazcık daha kaliteli olmuş oluyor. Ee, Sonuçlarımız daha çabuk etki ettiği için de tercihlerimiz bayağı bir fazla.
Hı hı.
Şu anda da şey, lekeler oluyor ciltte mesela, güneş lekeleri falan.
Evet.
Onları da temizliyoruz, soyuyoruz ciltten. Onlar da çok etkili.
Peki bunun için herhangi bir sezon, herhangi bir ay gerekli mi?
Evet, ona bir Eylül ayında başlıyoruz ki güneşin çok etkili olmadığı bir ayda. altı seansla falan yok etmiş oluyoruz.
Peki cilt bakımında bir analiz yapıyor musunuz öncesinde?
Evet, cilt analizi yapıyoruz. Yani cildine ne gerekiyorsa kişinin o yönde ilerliyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Zeynep Hanım.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Var mı son olarak özellikle de hanımlara buradan söylemek istedikleriniz?
Evet, e, hepsini bekliyoruz. Gelmek isteyen tüm bayanlara güzellik katmak isteriz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet sevgili izleyicilerimiz, stüdyomuzda bugün Zeynep Hanım'ı ağırladık. Şimdi yeniden Ivana Sert'e dönüyoruz.